Allah'ım. Ay çok.
Bitti.
Ha, o ses nereden? Bir su içeyim ama ben de ya. Su içeyim ya. Cihan ne oluyor?
Ya bu çağırdım.
Oğlum ben bir su...
Allah. Dedim. Şömine yakıyorum.
Allah'ım, Cihan bir şey diyeceğim. Cihan. Cihan.
Ne var?
Üst katta bir kadın var. Bak gizlice bak.
Hani?
Gizlice bak ama. Şurada salonda. Solda.
Kim var orada? Orada kim var dedi. Çabuk ortaya çıkın. Neredesiniz? Nerede bunlar, yoksa ben mi yanlış gördüm? Burada kimse yok. Evi zaten boş bırakmışlar. Şuraya tekrar gireyim.
Ya bir plan yapacağız sandım. Nasıl gideceğiz buradan?
Bilmiyorum. Diyor. Tamam.
Her an girebilir.
O sesler.
Ses.
O sesler.
Ay, evde, evde, evde. Allah'ım.
Neredesiniz? O sesler de neydi? Evde birileri var kesin. Ama neredeler? Burada değiller. Bu saç da kimin saçı?
Bu bardaklar nerede var şurada? Sizin oradaki sosyete pazarından mı?
Benim evimden aldım onu.
Buradaki.
Bu saç kimin saçı? Çabuk ortaya çık.
Ya ne oluyor bu?
Ben oyuncağım.
Bir dakika.
Evde yandı.
Bir dakika, ev yanıyor.
Oo, ev yanıyor.
Allah'ım, ev yanıyor.
En sevdiğim şey ateştir.
Evet.
Evde yalnızım dedi o. Demek ki ev boş. Rahat edebilirim. Hı hı hı.
Seraya saklanın.
Şey birisi Sera diyor.
Saklanayım bakayım. Her kimse beni bulacak. Bu serada değil.
Aşağı
Serada neresi?
Bilmiyor sırayı da.
Zaten şu doktor yüzünden gözlerim görmüyor kafayı. Bir dakika, burada bir sürü şey var. Demek ki sera burası. Neredesiniz? Hayır, burada da değil. Burası boş, burası da. Bu tuşlar ne işe yarıyor bilmiyorum.
Benim var işte. Bir sürü çay
Bu serada kaldım. Tuzağa düşürdüler beni. Bu seradan nasıl kurtulacağım?
Gözleri görmedi için hemen kaçayım şuradan.
Bu seradan kurtulmam lazım.
Dostum, dostum.
Lan bu ses ne?
Gel. Bunun içine gel. Neredesin? Mutfaktayım.
Kafamı doymuyor musun?
Hani zannediyor.
Beni oraya zannediyor.
Neresi orası?
Ne bu? Hadi oyuncakları. Galiba
Ben lavaboya gidiyorum. Oturacağım.
Oluyor.
Ben lavabonun içine yaptım
Ben buradayım.
Buradayım.
Neredesin?
Giremiyorum. Beni
Bize yardımcı değilsin. Yoksa öldürürüz. Öldüreceğim kesin. Burası boş. Lavaboya lavabo baktı.
Yapamayım.
Çocuk sesi. Bu da ne? Beni şaşırtmaya mı çalışıyorsun? Işıkları açtınız. Ama planınız söndürecek. Siz bunda yakalayamazsınız. İşte Neredesin? Hemen evine gel buraya.
Öyle dibine bak.
Gel buraya.
Neredeydi?
Seni de
Ağzına!
seni de mi?
Düştü. Ağzına!
Hey, bu da ne böyle?
Bayıldı Cihan. Bayıldı, evden kaç!
Saklan, saklanacağım.
Yanıyor ev! Ev yanıyor! Kaç! Kaç!
Küçük çocuk. Bu küçük çocuk nerede? Buralarda bir yerlerde uyusun. Neredesin küçük çocuk? Bu da kim böyle? Bu o oyuncak olmalı.
Oyuncak bebek yanıyor.
Bu o oyuncak olmalı. Ama oyuncak durumu kapatamazdı. Işıkları da açamazdı.
Çocuğun annesi beni buraya kapatıp gitti.
Hemen şunu kucağıma alayım. Kendi evime götürme zamanı. Çocuğu kendi evime götürüp yetiştirebilirim.
Sen.
Cihan'ı evine götürüyor.
Gel buraya.
Bırak Cihan'ı hemen. Aa, o beni bayıltacak. Oh.
Artık kucağıma alabilirim.
Kardeşim.
Ah. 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 Ah.
Gelmiş bakalım. Çocuk hala uyuyor. Çocuk uyanmış galiba. Veya diğeri gelmiş. Bu oyuncak çocuk mu? Hemen kucağıma alayım.
Saklanmam lazım. Hemen burada bir yer vardı.
Nerede? Nerede bu çocuk? Acaba bu gizli bölmeye mi girdi?
Aleyküm selam.
İşte çocuk orada. Mı? Yok değil galiba. Yok galiba bu evde yetiştirdiğim küçük çocuk. Kendi yetiştirmiştim. Kendim yetiştirdim. Ama o aleyküm ne? Çocuk kaçmış galiba. Hemen bu çocuğu yakalamalıyım. Ama bu çocuk nerede ki? Neredesin küçük çocuk? Bücür seni. Nerede ki? Nereye gitti bu? Eninde sonunda seni bulacağım.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şu an çektiğimiz dizi arkadaşlar adı Korkunç Evde Olaylar olacak arkadaşlar. Ve tam 3 bölüm olacak. 3. bölüm sezon finali olacak arkadaşlar.
Şimdi saytı açabilir misiniz?
Tamam açarız, tamam onu da yaparız. Ama onu nasıl yapacağız ben bilmiyorum.
Ya işte
Hadi ya çabuk uyumuş. Şarjım 4 kaldı.
Tamam.
minik yıldızı.
Ya dur dur. Ama minik yıldızı bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu
Bakayım ben.
Abi böyle de.
dizi arkadaşlar 3. bölümde bitecek. Yani tamamen bitecek 3. bölümde. 3. bölümde minik yıldız böyle ölecek arkadaşlar.
Dans et abici.
Biz ona en sonunda denize atacağız arkadaşlar. Denizde ölüyor. Denizde dayanıklılığı yok. Onu bayıltıp 3.
Evet arkadaşlar, yalnız denizde neden dayanıklılığı yok?
bölümde.
Bu arada evi de arkadaşlar.
Bunu açıklamak istiyorum. Çünkü yangındayken ben yangında yaşayabiliyorum demişti.
Evet.
Arkadaşlar bu arada eve yatma isteği bana verdi, ben de onu kabul ettim.
Bu arada gelin biraz daha önde bitirelim videomuzu.
Çocuk sen de git. Şuna bak, şuna, şu çocuğa bak.
Şimdi sırada tam bitiriş. <gasps> Abu. Küfür etti.
Ve işte bu.
Ay!
Ya Cihan. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay.